Esselamu Aleyküm değerli arkadaşlar. Daha önceden Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde verilen Osmanlı Türkçesi ders kitabının etkinliklerini, çevirilerini yapmıştık. Bu dersimizde de on birinci sınıflara ait Mesleki Arapça dersimizin kitabını çevireceğiz, etkinliklerini yapacağız ve beraber inşallah ilerleyeceğiz. Şimdi hemen başlayalım ilk dersimizden. Arkadaşlar, kitabımızın ilk ünitesi, Mesleki Arapça kitabımızın ilk ünitesi İslam, El-İslamu, İslam adında bir ünite ve bunun ders başlıkları var. Bu ders başlıklarını tek tek çevirmekle hemen başlayalım. Birinci dersimiz El-İslamu vel İmanu, İslam ve iman. İslam ve iman. İkinci dersimiz de Hakikatul e, imani, imanın hakikati, imanın hakikati. Üçüncü dersimizde e, mevkifun nasu, e, insanların durumu. Nerede insanların durumu? Minel imani, insanların insanların imanda durumu, imanda durumu. Durum. Dördüncü ve son dersimizde el mukeffiratu ve enva'uha, küfürler, küfürler ve çeşitleri. Evet, ders başlıklarımızı yazdık bu şekilde. İslam ve iman, imanın hakikati, insanların imanda durumu, küfürler ve çeşitleri şeklinde. Şimdi de hemen ilk dersimize geçelim. El-İslamu vel imanu, İslam ve iman. Evet, İslam ve iman dersimize başlayacağız. Hemen ilk dersimizi yapalım. Çeviriye başlayalım o halde. Evet, burada e, istemi' ilal kelimati, kelimeleri dinle. E, bir ses kaydı e, kaydımız var. E, bu ses linklerini de ben e, video videonun altına atacağım inşallah. Açıklama kısmına atacağım. İstemi' ilal kelimati, kelimeleri dinle. Sümme da' sonra koy. Daireten, bir daire. Havlül kelimeti, e, kelimenin e, çevresine. Elleti, öyle kelime ki tesme'uha, onu duymuş olasın. Yani duymuş olduğun kelimenin etrafına e, bir daire koy. Ne zaman? Neyden sonra? E, kelimeleri dinledikten sonra. E, kelimeleri dinlediğiniz zaman arkadaşlar e, bazı kelimeler söylenmiş. E, bu kelimeleri ben hemen burada söyleyeyim size. Birinci kelimemiz arkadaşlar El iman olacak. El iman yani iman kelimesi olacak. Onu e, daire içerisine alacağız şu şekilde. İkinci kelimemiz de arkadaşlar B bendinde bulunan et-tasdiku, et-ta'abude, et-ta'dilu kelimelerinden et-tasdiku yani doğrulamak, tasdiklemek anlamındaki kelimemiz. Üçüncüsünde ise T şıkkında ise el-ikrahu, el-icmalu, el-ikraru kelimelerinden zorlama, işte onaylama ya da toparlama anlamlarında ki kelimeden sonra ikrar, kabullenme, olaylama, onaylama, tekrar etme gibi anlamlarına gelen el-ikraru kelimesi olacak. Üçüncüsünde ise el-kalbu kelimemiz var. O işaretlenecek. Arkadaşlar ikinci ve üçüncü, ikinci ve üçüncü e, etkinlikler aynı ses kaydıyla söyleniyor. İstemele ilal terika et-terakib cümleleri dinle, sümme aideha, sonra onları tekrar edeceksiniz. Yani burada e, bu ses kaydında bu ses kaydında söylenen e, cümleleri duyup tekrar edeceksiniz. E, üçüncü parçaya geçelim. Demiştik ki aynı ses kaydı. İstemiyel ilal terakibi e, cümleleri dinle. Sümme e, imlel feragu bil kelimeti e, feraga bil kelimeti el münasibeti. Sonra münasip kelime ile boşluğu doldur. Cümleleri dinle. Sonra münasip kelime ile boşluğu doldur. Evet, cümleleri dinlediğimiz zaman et-tasdiku bir doğrulamak, ne ile doğrulamak? Lisan ile değil, el kalb, el aklu değil, el kalbi olacak. Evet, ses kaydını dinlediğimiz zaman kalp ile tasdik etmek olacak. B şıkkındaki sesi dinlediğimiz zaman, B bölümündeki sesi dinlediğimizde lillahi ne olmak? Allah'a teslim olmak anlamında ki kelimemizi bulacağız. O da el istislamu, İslam ile el İslam zaten istislamu kelimesi İslam kelimesinden geliyor. El istislamu lillahi, Allah'a teslim olmak. Buraya el istislam kelimesini getireceğiz. Diğeri de la ikrahe, zorlama yoktur, cebir yoktur, zorlama yoktur. Nerede fi, nerede e, vakfi durakta olmaz. Eddinu, e, dinde zorlamak yoktur. Yani bir kimse Müslüman değilse onu zoraki İslam'a getiremeyiz.
Bir diğeri de e, tekrarlama, kabullenmek anlamında, onaylamak anlamında el-ikraru kelimesi. El-ikraru e, tekrar etmek, e, kabullenmek ne ile? Bir lisani. E, dil ile söylemek, dil ile kabul etmek, dil ile tekrar etmek. El-ikraru bil lisani olacak. Bu boşluklarımızı bu şekilde doldurmuş olduk. Evet, bir sonraki sayfaya geçelim. Bir sonraki sayfaya geçmeden önce bir parçamız var bizim. Bu parçayı çevireceğiz. Evet arkadaşlar, bu parçayı da hemen çevirelim. İlk başta ne diyor? İstemil ilan nassi, parçayı dinle. Gene bir ses kaydımız var. Ee, El ati, gelen parçayı dinle. Sümme ikra'uhu. Sonra onu oku. Onu oku. Evet, istemil ilan nasıl atiyeti, gelen parçayı dinle. Sümme, sonra ikra'hu, onu oku olacak. O halde hemen biz de başlayalım. Biz de başlayalım hemen. Evet. Şöyle şunu seçelim. Biraz kalın olsun. Evet. El İslamu vel istislamu lillah ee, Azze ve Celle. İslam, İslam huve odur ki el istislamu lillahi, Allah'a teslim olmaktır. İslam Allah'a teslim olmaktır. Huve İslam'a gidiyor arkadaşlar. O yani el İslamu virgül o el istislamu lillahi. İslam Allah'a teslim olmaktır Azze ve Celle. Ve ta'atuhu, ve ona itaat etmektir. Ve ona, buradaki hu zamiri Allah'a gidiyor. Hu, ona, Allah'a itaat etmektir. Ve huve, ve o İslam dinul fıtrati, dinul fıtrati, o İslam fıtrat dinidir. Dinul fıtrati. Lizalike, bundan dolayı la yahtacu, ihtiyaç duymaz. La yahtacu, ihtiyaç duymaz. Neye? İlel ikrahi, zorlamaya, zorlamaya ihtiyaç duymaz. Bu yüzden zorlamaya ihtiyaç duymaz. Evet, İslam dini fıtrat dinidir. Bundan dolayı, bu yüzden e, la e, yahtacu ilel ikrahi, zorlamaya ihtiyaç duymaz. Yani Yüce Allah diyor ki işte, yani İslam dininde e, bir kimseyi zorla İslam'a sokmak, İslam dinine kabullendirmek yoktur.
Devam edelim. Yekulullahi Yekulullahu pardon Yekulullahu fil Kur'anil Kerimi. Ee, Yüce Allah buyuruyor, söylüyor anlamında da biz buyuruyor diyelim. Buyuruyor, Allah buyuruyor. Nerede buyuruyor? Fi harfi cerdir. El Kur'anil Kerimi. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah buyuruyor. Ne buyuruyor? La ikrahe fid dini. Dinde zorlama yoktur. Buraya kadar dinde zorlama yoktur. Hangi ayetmiş? Bakara suresinin iki yüz elli altıncı ayeti. Kad tebeyyene, muhakkak ki e, belirginleşmiştir, apaçık bir hale gelmiştir. E, apaçık bir hale gelmiştir. Ne apaçık bir hale gelmiştir? E, eğri ile eğri ile doğru apaçık bir hale gelmiştir. Yani eğri ile doğru birbirinden kesin bir şekilde ayrılmıştır anlamda. La ikrahe fiddin, dinde zorlama yoktur. Kad tebeyyener rüşdü minel gayyi. E, doğru ile e, yanlış, doğru ile batıl, doğru ile eğri birbirinden net bir şekilde ayrılmıştır diyor. O da buradan kad muhakkak ki tebeyyene e, kesinleşmiştir, apaçık bir hale gelmiştir ya da belirginleşmiştir. Er-rüşdü minel gayyi, e, eğri doğrudan, doğru eğriden pardon. Emmel imanu, iman ise ya da ancak iman ise, ancak iman ise ya da e, iman ise fehuve o iman et-tesdiku e, doğrulamaktır. Et-tesdiku doğrulamaktır. Değil? E, el cazimi bi erkan, el cazimu bi erkanil iman, imani. E, imanın imanın bütün erkanlarını, e, bütün esaslarını, imanın bütün imanın bütün erkanlarını tasdiklemektir. El imanu, ancak iman ise ya da iman ise fehuve tasdiku el cazimu bil erkanil imani, imanın bütün erkanlarını doğrulamaktır. Kale Tahaviyyu, Tahavi dedi ki, Tahavi dedi ki, bir alimdir arkadaşlar. Vel imanu huve, vel imanu huve, el iman odur. El ikraru, el ikraru bil, bil lisani, el ikrar, el ikraru bil lisani, dil ile tekrarlamak, e, söylemektir, dil ile söylemektir, tekrarlamaktır. Ve tesdiku bil cenani, ve can ile doğrulamaktır. Ve can ile can ile doğrulamaktır. Şerhül Akidetul Tahaviyeti, Evet. Ha, burada da can kelimesinin açıklamasını yapmış kitabımız. El cenandan kastın el kalbu olduğunu söylüyor. Yani buradaki Tahavi'nin tanımının yanına bu cenan kelimesinin yerine bil kalbi diyebiliriz. Ne diyeceğiz o zaman Tahavi'nin tanımına? Vel imanu huve, iman odur. El ikraru bil lisani, dil ile tasdik etmektir. Ve tasdiku, tasdikleme, doğrulamaktır. Bil cenani ya da bil kalbi diyebiliriz. Kalp ile doğrulamak, dil ile söylemektir. Evet, sonraki hemen etkinliğimize geçelim. Ne diyor kitabımız? Ecib, cevapla. Anil esileti musta'inen bin nassi. Evet, burada da kitabımız ne diyor? Cevapla, soruları cevapla. Heh, e, parçadan hareketle, parçadan hareketle soruları cevapla. Parça, parça musta'inen bin nassi, parçada geçen ya da e, parça ile ilgili soruları cevapla. Evet, parça ile ilgili soruları cevapla diyeceğiz. Diyeceğiz. Elif bendi hel yahtacul İslame hel yahtacul İslamu, İslam İslam ihtiyaç duyar mı? Neye? İlel ikrahi, ilel ikrahi. İslam zorlamaya ihtiyaç duyar mı? İslam zorlamaya ihtiyaç duyar mı? Limaza? Niçin? Hel yahtacul İslamu ilel ikrahi? Ee, İslam zorlamaya ihtiyaç duyar mı? Limaza? Cevabımız la ile başlayacak. Hayır diyeceğiz. Niçin hayır diyeceğiz? Ee, birincisi ayet-i kerime var. Kur'an-ı Kerim'de la ikrahe fi'd-din. E, ikinci cevabımız da kendimiz verebiliriz. Çünkü e, İslam, İslam nedir? E, fıtrat dinidir. İslam fıtrat dinidir. Dinül fıtrati. E, la nokta, ondan sonra ne yapabiliriz? Şu kısmı getirip buraya yapıştırabiliriz veya Yüce Allah'ın yasaklamış olduğu e, bu durumu ayetle belirtebiliriz. La ikrahe fid dini kısmını ne yapabiliriz? Gene bu şekilde buraya getirebiliriz. E, B bendine gelelim. Ma ta'riful imani, e, imane, imanın tanımını yap diyor bize ya da nedir? Ma ta'riful imani, imanın tarifi nedir? İmanın tarifini biz ne yapabiliriz? Tahaviden yapabiliriz ya da kendimiz şu kısmı yazabiliriz. Yazabiliriz. Fehuve tasdikul cazimi bil erkanil iman. İmanın bütün esaslarını tasdik etmektir. Veya Tahavi'nin bu tanımını ne yapabiliriz? Şuradan başlayıp şuraya kadar gelen tanımını Şöyle şuraya yazabiliriz. Evet, şu şekilde şuraya yazabiliriz arkadaşlar. Üçüncüsü de üçüncüsü de ma hükmü, hükmü nedir? Ma hükmü men. Ee, o kimsenin hükmü nedir? O kimsenin hükmü nedir? Hangi konuda o kimsenin hükmü? Saddaka bil lisani, dil ile, dil ile. Lisan dediğimiz dildir arkadaşlar. Bil lisani harfi cer gelmiş. E, lisan ile tasdikleyip e, du, dunil kalbi, dunul kalbi, dunil kalbi, kalp ile, kalp olmadan e, dil ile tasdikleyenin hükmü nedir? Evet. E, bu sorumuz da şöyle olacak. E, yazalım istiyorsanız bunu. Bu biraz uzun. Evet, bu kısmı yazalım. E, bu soruyu yazalım şöyle alta. E, kalp olmadan, kalp ile olmadan diyelim. Kalp ile olmadan dil ile tasdik tasdikleyenin hükmü nedir? Hükmü nedir? Evet arkadaşlar, dil ile e, tasdikleyip kalbi ile tasdiklemeyen kimseye ne deniliyor? E, fehuve münafikun denilebilir. Evet, buna cevap olarak fehuve münafikun denilebilir. Şuraya Arapçasını e, Türkçe, Latin karakterlerle yazalım. E, fehuve o fehuve münafikun münafikun münafikun. Evet, bu şekilde o münafıktır. O kimse münafıktır diyebiliriz. Evet değerli arkadaşlar, onuncu sayfamızda yaptık. Şimdi on birinci sayfamıza geçelim. Burada ne varmış? Evet. İmlal ferâgı, boşluğu doldur. Bil kelimeti, kelime ile, kelimeti münasibeten. Münasibeti. Münasip kelime ile boşluğu doldur. Evet, münasip kelime ile boşluğu doldur. Hemen onu da yapalım o halde. Hemen onu da yapalım. Ee, evet, birinci kelimemiz ne olacak bakalım. El imanu, iman, huve odur. Nedir o? Bil kalbi. Kalp ile nedir? Doğrulamaktır değil mi? El imanu huve tasdiku bil kalbi. Tasdiku bil kalbi. Şöyle yapalım. Şunu şuraya getirebiliriz. Evet. Ve e, İkraru bil lisani, dil ile tanımdan da geçiyor diyor arkadaşlar. Dil ile nedir? Tekrar etmektir, doğrulamaktır, söylemektir. El iman huve tasdiku bil kalbi, kalple tasdik etmektir ve ikraru bil lisani, dil ile tekrar etmektir, söylemektir, kabul etmektir. İkinci bölüme geçelim. El İslamu her İslam odur. Nedir? Ne demiştik parçamızda geçiyordu metnimizde. El istislamu lillahi, Allah'a teslim olmaktır. Allah'a teslim olmaktır ve zaten sonuncusu kaldı. La, la yoktur. Yoktur. Ne yoktur? Ee, ikrahe. El ikrahe, zorlama yoktur. Nerede zorlama yoktur arkadaşlar? Dinde zorlama yoktur. Dinde zorlama yoktur. Evet, hemen e, yedinci bölümümüze geçelim. yedinci bölümümüzde ne diyor? Uktub, yaz, cümelen bir cümle, müfideten, faydalı, e, yararlı bir cümle yaz. E, müsta'milen kelimatil atiyeti. Gelen kelimeleri kullanarak, gelen kelimeleri kullanarak, evet burayı böyle çevirebiliriz. Gelen kelimeleri kullanarak yararlı, faydalı bir cümle yaz. Evet. El İslamu, birinci kelimemiz İslam'mış arkadaşlar. Bununla ilgili kendinize yazabilirsiniz. El İslamu ne yapabiliriz İslam kelimesine? İslam kelimesi için El Müslimune, Müslümanlar, e, Abdül İslami yazabiliriz. El Müslimune, hemen bir tane Türkçesini yazayım. E, Latin harflerle yazalım. E, ne yazabilir? Ne yazacaktık? El İslam, El Müslimune, El Müslimune, Müslüman, Müslümanlar, yani Müslim, e, Müslimune, El Müslimune, ne, Abdu, Abdu e, İslami, Abdül İslami, yani Müslümanlar İslam'ın e, kuludur. Evet, diğerlerini de El imanu, iman, huve cemilun, iman güzeldir veya tarifini yazabilirsiniz. El imanu huve tesdiku e, ikraru bil e, lisani e, ve tasdiku bil kalbi de yazabilirsiniz. E tasdik, tasdik de doğrulamak demek. El ikraru, bununla da ilgili cümleleri kendiniz yazabilirsiniz. Evet, burada da ne varmış? İbrahim suresinin yirmi dördüncü ayetinde geçen bir tane e, İbrahim suresinin yirmi dördüncü ayetini, ayetini paylaşmış kitabımız bizimle. Ne demiş, hemen ona da bakalım.
Evet. Hmm. Elem tara keyfe, e, görmez misin, görmüyor musun? Elem tara keyfe daraballahu meselen, Allah'ın misal verişini, Allah'ın nasıl misal verdiğini e, görmüyor musun? Elem tera, görmüyor musun? E, nasıl keyfe, nasıl e, misal verdiğini, misal verdiğini kimin? Allah'ın. E, Allah'ın Allah'ın e, nasıl misal verdiğini görmüyor musun? Neymiş misali Yüce Allah'ın? Şuraya kadar o halde yazalım istiyorsanız ya da kalsın. E, söylüyorum tekrardan. Yüce Allah'ın Allah'ın misal, nasıl misal verdiğini görmüyor musun? Kelimeten tayyibeten, e, güzel bir kelime, güzel bir söz. E, kelimeten tayyibeten, güzel bir söz, güzel bir söz, sıfat mevsu, mevsuf sıfat. E, kelimeten, kelimeten tayyibeten, güzel bir söz. Keşeceretin, bir ağaç gibidir. Bir ağaç gibidir. Nasıl bir ağaç? Tayyibetin, güzel bir ağaç gibidir. Esluha sabitun ve fer'uha fis-semai. O ağaç, o ağaç e, köklerini sağlam bir şekilde, köklerini sağlam, sabit bir şekilde yere yaymış, e, yere salmış ve fer'uha e, ve dallarını da e, dallarını da semaya uzatmış. Semaya uzatmış. Evet, Yüce Allah güzel sözü e, köklerini yere sağlam bir şekilde salmış e, ve dallarını da e, semaya uzatmış bir ağaca benzetiyor arkadaşlar. Yani Yüce Allah'ın e, güzel sözle ilgili vermiş olduğu e, e, şöyle tekrar söyleyelim. Görmüyor musun Yüce Allah'ın nasıl misal verdiğini? Ne hakkında? Kelimeten tayyibeten, güzel söz hakkında Yüce Allah'ın nasıl misal verdiğini görmüyor musun? Şuraya kadar. Keşeceretin tayyibetin esluha sabitun, dal e, köklerini köklerini yere sapasağlam bir şekilde salmış e, ve dallarını da semaya yükseltmiş bir ağaç gibi gibidir. Güzel sözleri bu şekilde Yüce Allah tarif etmiş. Yüce Allah e, gelecekte de günümüzde de sürekli bizlere güzel söz söylemeyi nasip etsin inşallah. Evet, sonraki e, parçaya, sayfamıza geçelim.
Evet, sonraki sayfamızda da uzun. İnşallah bu bölümü de sonraki videomuzda yapacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizleri yüceler yücesi Yüce Allah'a emanet ediyorum. Selametle kalın.